Եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Rab'be şükrediyoruz. Yine önemli bir günde birlikteyiz. Her şeyden önce orucun içindeyiz. Ama bugün Տեառնընդառաջ, Rabbin mabete sunulması ve Rab'le ilgili bu önemli günler orucun içinde çakıştığı zaman mecburuz Rab'be daha çok önem vermek gerektiği düşüncesiyle biz bugün perdeleri açtık. Padaraktan sonra akşam yine kapatacağız ve oruç dönemine devam edeceğiz. Ama Rab'le ilgili bir konu olduğu zaman, o zaman orucu bir kenara bırakırız ve daha doğrusu Rabbin o gününü kutlarız, kutsarız. Bugün Rabbin mabete sunulması. Eski Ahit'i okursanız, Eski Ahit'te doğan ilk erkek çocuk Rab'be ait. Ve o Rabbin hizmetinde olur. Ta ki ne zamana kadar? Musa peygamber dağa çıkıp da 10 emri aldığı zaman o 40 gün o dağda Rab'le olan o birlikteliği esnasında halk lidersiz kaldı, ne yapacağını şaşırdı ve neticede de biraz yoldan çıktı. Kendilerine bir buzağı yaptılar, ona tapınmaya başladılar. Ayrıntılara girmiyorum. Siz okursunuz, merak edenler görürsünüz o ayrıntıları. Ve bunun üzerine Musa geldi. Rab söyledi ki halk yoldan çıktı diye ve o geldi elinde 10 emirle. Baktı ki hakikaten Rab'be ait hiçbir tutum yok o halkta. Yoldan çıkmışlar. Rabbi bırakmışlar, buzağıya tapıyorlar. Eğleniyorlar. Kendilerinden geçmişler. Hiç doğru bir şey yok ortada. Bunun üzerine Musa dedi ki, 12 sıptı ya İsrail kavmi, Rab'den olanlar benden tarafa geçsin. Ve 12 bu oymaktan, sırttan bazıları öbür tarafta o eğlenceyi, dünyayı sevdiler, buzağıya tapınmayı yeğlediler, o tarafta kaldılar. Bazıları geçti. Ama Levililer oymağı sırttı, olduğu gibi eksiksiz geçti. Bu Tanrı'nın çok hoşuna gitti. Çünkü o kavm eksiksiz olarak, tüm sülalesi o kavme bağlı aileler olduğu gibi geçince dedi ki bundan sonra benim hizmetimi onlar görecek. Ama erkek çocuğu olanlar da çocuklarını mabete getirecekler, Rabbe sunacaklar bir sunuyla ve geri alacaklar. Onun için hani yapıyoruz ya, çocuk dünyaya geldiği zaman kırkını çıkıp mabete getiriyorsunuz. Buraya getirip teslim alıyorsunuz. Geri alıyorsunuz. Bu temizlenme şeyi. İşte bunu hatırlıyoruz bugün kilise. Bugün siz de buraya gelerek bu güzel günde kendinizi Rabbe adıyorsunuz. Kime ait olduğunuzu söylüyorsunuz. Bir anlamda Levililer gibi yapıyorsunuz. Dünyaya değil, sana aitiz diyorsunuz. Biz senin tarafındanız diyorsunuz. İşin vahametini, önemini iyice yerleştirin. Her pazar geldiğiniz zaman bunu hatırlayın. Musa'nın o sözünü hatırlayın. Rabbe ait olanlar benden tarafa geçsin sözünü hatırlayın. Çünkü geride kalanların başına çok kötü olay geldi. Onlar yok oldular. Ama Rabbin tarafına geçenler kurtuldular. Bu yüzden sevgililer, pazar gününün Rabbe ait olduğunu ve Rabbin tarafına geçtiğinizi hissetmeniz için bu açıklamayı yaptım. İşte bizim de hayatta seçimlerimiz vardır. Ama bu seçimlere göre şekilleniyor yaşantımız. Neyi seçtiğimize göre tavır alıyoruz. Doğruyu seçersek doğru davranışlarda bulunuyoruz. Yanlışı seçersek yanlış tutum ve davranışlar bizim yaşantımızda egemen oluyor. Bu yüzden ya neyi seçersen seç önemi yok deyip geçiştirmeyin.
Doğru olanı seçin. Ki doğru olanı seçtiğiniz zaman siz ve çocuklarınız huzur bulacaktır. Eğer yaşamımızın huzurlu olması istiyorsak, doğru olan seçimi her gün, her an yapmak zorundayız. Yani günün içerisinde, işinizde doğru olanı yapmayıp da yanlış bir şey yaparsanız o işiniz doğru gider mi? O işiniz, seçiminiz, o işinizin aksak gitmesine sebep olur. Bazen de kızarsınız kendinize, değil mi? O zaman her an, her durumda doğru olanı seçmek bize düşen sorumluluktur. Yani bir gün doğru, ertesi gün yanlışı seçmek gibi bir lüksümüz yok. Eğer mutlu olmak istiyorsanız, huzurlu olmak istiyorsanız doğrunun yörüngesinde hareket edeceksiniz. Eğer bu süre içerisinde biz bugünlere önem vermez, bayramları tutmaz, pazarı değerlendirmez, kendi kafamıza göre yaşarsak değerlerden uzaklaşmış oluruz. Değerlerden uzaklaştığımız zaman unutmayın, aynı zamanda Rab'den ve kendimi özümüzden de uzaklaşmış oluruz. Bayramları tutmazsanız, bu kutsal günleri değerlendirmez, önem vermezseniz, sadece oruç tutmamakla mı kalıyorsunuz? Sadece kiliseye gitmemekle mi kalıyorsunuz? Hayır. Rab'den de uzaklaşıyorsunuz. Kendinizden de uzaklaşıyorsunuz. Doğrudan da uzaklaşıyorsunuz. Ve dolayısıyla da doğrudan uzaklaştığınız zaman da kendi özümüzden uzaklaşıyoruz ve bu sefer huzursuzluğa, mutsuzluğa doğru yol alıyoruz. Ama bu dünyada yaşarken herkes kısa vadeli amaçlar peşinde. Kısa sürede parası kazanmak bilmem. Kazanın, çalışın. Cebinizde olsun, yuvanızda olsun, kasalarınızda olsun. Bunlar yanlış şeyler değil. Ama unutmayın, uzun vadeli hedefiniz de olsun. Uzun vadeli hedefimiz nedir? Rab'le bir olun. Göklerde, Allah'ın krallığında. Onun için bu doğru hareketleri yapmazsak uzun vadeli o hedeflerimize doğru yol almamız mümkün değildir. Yola çıkmak önemli değil. Yolun Sonuna ulaşmak, hedefe ulaşmak demek. Karar alırsınız şunu yapacağım diye. Ama o hareketi yapmazsanız yola çıkmanızın ne önemi var? Doğru yolda gitmiyorsanız doğru hedefe ulaşmanız mümkün değildir. İşte sevgililer, doğru seçimleri yapabiliriz. Ama bir önemli bir şey daha var. Ben diyelim ki bu görevi üstlenebilirim. Kendimden örnek vereyim de kimse gücenmesin. Ama doğru davranışlarda bulunmazsam ne önemi var benim kahanalığımın? Doğruyu yapmıyorsam, kahana olmak, Rab'be hizmet etmek çok önemli bir görev, değil mi? Rab'be ait olmak demektir. Ama doğru davranmıyorsam benim seçimimin ne önemi var? Bu yüzden sevgililer, doğru seçimler yapabiliriz ama doğru tutum ve davranışlarda bulunmayabiliriz bazen. Ama biz doğru seçimler yapıyorsak o doğru seçimlerimizin gerekli olan tutum ve davranışlarını da yaşantımızda uygulamamız lazım. O zaman iman ediyorum diyorsan Tanrı'ya, Tanrı'nın yolunda yürüyor musun? Onun o kutsal günlerine değer veriyor musun? Onun buyrukları doğrultusunda davranıyor musun? Seviyor musun insan kardeşini? Küs müsün? Kaç yürek küs bugün, değil mi? Alınıyor birbirine, bir sözüne, bir davranışına. Bırak yanlış yapan yanlış yapsın. Sen doğruyu yap. Çünkü sen yaptığın doğrulara göre yargılanacaksın. O da yaptığı yanlışa göre. İnsan olmak budur. İnsan olmak sevmektir. İnsan olmak Tanrı'ya ve doğruluğa doğru kendisini yol aldırmaktır. Yapmamız gereken davranışların, doğruların dengesini tutturamadığımız zaman sevgililer, kendi dengemizi kaybediyoruz işte. Onun için sorunlar başlıyor insanlar arasında. Çünkü neyi ne zaman, nasıl söyleyeceğimizi bilemiyoruz. Son söyleyeceğimiz lafı ilk başta söylüyoruz, kavga büyüyor. Sabır yok çünkü. Çünkü imanın meyvesi sabretmekten geçer.
Çünkü karşımızdaki insanın bir sözü, bir davranışı benliğimize dokundu. Ama biz benliğe öldük. Ben yaşamıyorum artık. Rab yaşıyor diyorsun bende. O kendisine taş atanları, çarmıha çıkaranları, suratına tükürenleri affetti. Onlar ne yaptığını bilmiyor dedi. Biz ne yapıyoruz? O zaman kiliseye gelmek yetmiyor sevgililer. İmanı yaşamak gerekiyor. Ağaç olmak yetmiyor, meyve vermek gerekiyor. Çünkü meyve vermeyen ağaca Rab sende ebediyen meyve olmasın dedi. İncir ağacı diyorsan incirini koparıp tatmalısın. Elma ağacı diyorsa elma ağacından koparıp yemelisin. Tadını almalısın. İşte sevgililer, hayatta olmak, iman yolunda yürümek, zorluklara karşı mücadele etmek demektir. Sahip olduğun manevi değerleri kaybetmemek için çaba göstermen gerekiyor. O imanı korumak daha zor. İman etmek çok kolay. İmanı yaşamak, imanı korumak çok zor. Sevmek, sevdiğini söylemek çok kolay. Ama sevgide kalmak çok zor. Bu yüzden gençler severek evleniyor. Niye yarı yolda kalıyor? Çünkü sevgisi bitti. Bir arabanın benzini biterse yürür mü araba? Arabam çok lüks. Ne önemi var? İçinde benzin yok. Ben iman ediyorum ama yüreğim bomboş. Rabbe olan sadakatim yok. Bu yüzden sevgililer, sahip olduğun manevi değerleri kaybetmek için çok çaba sarf etmek zorundayız. Onun için vahiy de diyor ki sende olanı sıkı tut. Sıkı tut. Bırakma, bırakırsan düşersin. Bir köyün birine bir vaiz gelmiş. Bir deray, bir vartabet vaaz verecek. Herkes doldurmuş, ünlü bir din adamı. Herkes onu dinlemek istiyor.
Ve çocuğun biri de dinlemek istiyor. Ama çocuk çok fakir, üstü başı yırtık pırtık, ayağında ayakkabı bile böyle parçalanmış vaziyette. Kapıdan içeri girmek istiyor. Birisi diyor ki sen giremezsin buraya diyor. Bura kilise, ne bu vaziyetin diyor. Çocuk tabii bir ağlıyor. Gidemiyor da onu dinlemek istiyor. Sonra biri geliyor. Niye ağlıyorsun yavrum diyor. Ben diyor çok meşhur biri gelmiş, onu dinlemek istiyorum. Onun ağzından Rabbin sözlerini işitmek istiyorum diyor. Ama diyor vaziyetim böyle olduğu için beni diyor almadılar içeri. Öyle mi diyor? Peki. Sen diyor şimdi diyor benim diyor şu şeyimden tut diyor. Pelerinimin arkasından sıkı sıkı sarıl diyor. Ben nereye gidersem diyor sen oraya doğru gel. Ola ki diyor o seni dışarı atan adamlar gene dur nereye gidiyorsun falan der. Sen onlara aldırış etme diyor. Sen sakın bırakma benim pelerinimi. Ve çocuk o sevinçle pelerine yapışıyor ve o kalabalık kapıda izdiham. Çocuk öyle bir yapışıyor ki sanki Rabbe yapışır gibi ve o vartabet hızla yürüyor, içeri giriyor. Çocuk onun arkasında dur nereye gidiyorsun, hiç kimseye aldırmıyor. De horana kadar getiriyor, tasın içine oturtuyor. Rabbe böyle yapışanlar da Allah'ın krallığında en güzel yere oturacaktır. Onun için manevi değerlere inanmak kolay ama o manevi değerleri yaşamak ve korumak çaba ister, özveri ister, sevgi ister. Sevgililer, eğer bu mücadeleyi ve bu çabayı gösterirsek, bize emanet edilen değerlere bağlılığımız daha da artacaktır. Gün ve gün artar. Bir değere sahip çıktığın zaman Rab de seni bereketler ve başka değerler de seni kutsar. Dikkat edin, Rabbin yolunda yürüdüğünüz zaman bunu fark edeceksiniz.
Ve biz bu yaşamda sürekli iyileşme ve güzelleşmek zorundayız. Öyle değil mi kadınlar? Siz bizden daha çok, biz kendinize bakıyorsunuz, çok iyi ediyorsunuz. Tabii ki herkes bakacak. Erkekler de kadınlardan geri kalan yok. Aynanın karşısından vazgeçmiyoruz. Saatlerce kendimize bakıyoruz. Tamam, bunu yapacaksınız. Giydiğinizde kaç kere bakıyorsunuz aynanın karşısında? Kaç kez?
Hanımlar erkeklerden çok bakıyor.
Hanımlar, erkekler daha çok bakıyordur belki. Baksınlar, bu güzel bir şey. Ama biz sadece madde değiliz ki. Ruhumuzun da güzelliğe, iyileşmeye ihtiyacı var. İşte bu ancak ruhun güzelliği Tanrı'nın kutsal aynasında belli olur. Onun sözleriyle olur. Onun hayat ekmeğiyle olur. Onun diri suyuyla yıkanmakla olur. Ve bunun yolu Rabbin sözleri doğrultusunda yürümekten geçer. Bakın, bir cismin yukarı çıkabilmesi için neye ihtiyaç var? Güce. Uçak çok güzel olabilir. Uçağın motoru da olabilir. Benzin de yerinde olabilir. Uçar gider. Ama benzini yoksa yukarı gitmesi mümkün mü? Yok. Bizim de imanımız yok olmazsa olduğumuz yerde kalırız. Yer çekimine mahkum oluruz. Yer çekiminden, yani bu dünyadan kurtulabilmek için iman dediğimiz bir güce ihtiyaç var. O bizi yukarılara doğru götürüyor. Rabbe doğru yaklaştırıyor. Ve bu yüzden sevgililer, aynen onun gibi biz de bizi yukarı olup kaldıracak olan bu güce sıkıca sarılalım. O imanı sıkı tutalım yüreğimizde. Bu değerleri yaşatalım yaşantımızda. Kaybetmeyelim. Bugün okunan Avedaran'da hiç dikkatinizi çekti mi? Bir söz. Hisus'un annesi babası her yıl Fısıh Bayramı'nda Yeruşalim'e giderlerdi. İsa 12 yaşına gelince bayram geleneğine uyarak yine gittiler.
Bayramdan sonra eve dönerlerken küçük İsa Yeruşalim'de kaldı. Bunu fark etmeyen annesiyle babası çocuğun yol arkadaşlarıyla birlikte olduğunu sanarak bir günlük yol gittiler. Sonra onu akrabalar ya da dostlar arasında aramaya başladılar. Bulamayınca onu araya araya Yeruşalim'e döndüler. 3 gün sonra onu tapınakta buldular. Din öğretmenleri arasında oturmuş, onları dinliyor, sorular soruyordu ve onu dinleyen herkes zekasına ve verdiği yanıtlara hayran kalıyordu. Annesiyle babası onu görünce şaşırdılar. Annesi, çocuğum bize bunu niçin yaptın? Bak babanla ben büyük kaygı içinde seni arayıp durduk dedi. O da onlara, beni niçin arayıp durdunuz dedi. Babamın evinde bulunmam gerektiğini bilmiyor musunuz? Burada önemli 2-3 şey var. Birincisi, Yesus, hani bazıları diyor ya, 30 yaşına kadar nerede? Bazıları diyor ki uzak doğuya gitti, orada onlardan bilgi aldı. Bu onların cehaletini gösterir, bu fikri sürenlerin. 12 yaşında. İsrail'de eskiden, bunu bir haftaya işleyeceğim, çocuklara çok önem verilirdi. Çocukların dini eğitimine çok önem verilirdi. Ve dini eğitim almayan aileler ve kasabalar insan yerine konmazdı. Haftaya fırsat bulursam buna gireceğim, vakti uzatmamak için. Ama burada o uzak doğuda öğretim aldı diyenlere bunu gösterebilirsiniz. 12 yaşında ve o din bilginleri onda olan bu bilgiyi hayretle karşılıyorlar. Çünkü o Rab kendisi. Ve Ferisiler diyor ki bunlar bizim okullarda da olmadı. Bunu nereden öğrendiler diyor. O din bilginleri şaşırıyorlar. İkincisi, bakın mabete götürüyorlar çocukları. Bizim kilisemiz bu yönden şanslı ve mutluyum. Başkan benden daha mutlu da ben daha çok mutluyum. O da benden daha mutlu, yarışıyoruz. Herkes mutlu burada. Çocuklarınızı gördüğümüz zaman. Rab bereketlesin sizlere.
Amin.
Doğru olanı yapıyorsunuz. Ama bir şey var. Meryem Ana ve Yusuf getirdiler. Dönüşte bir şey oldu değil mi? Yesus'u kaybettiler.
Sevgililer, buradan çıkaracağımız ders bu. Biz de mabete geliyoruz. Pazar günleri, biraz önce değerleri kaybetmemek dedim ya. Değeri kaybedersek kendimizi kaybederiz. Bazen geliyoruz. Burada Rabbin sözünü dinliyoruz. Onun buyruklarını, avidaranı dinliyoruz. İlahiler dinliyoruz, coşuyoruz. Kapının önüne çıkınca Yesus'u burada bırakıyoruz, unutuyoruz. Halbuki o her an yüreğimizde olmalı. Onu kaybetmeyelim. Onu yok etmeyelim yüreğimizde. Onu daima yaşatalım. Bağrımıza basalım. Çünkü o bizi bağrımıza bastı. O bizi kurtardı. Sevgisini ifade etti bize haçın üzerinde. Ve eğer onu kaybedersek, yani o sevgiyi kaybedersek, kendi yörüngemizden çıkmış oluruz. Ama Yesus başka bir üçüncü örnek diyor. Bunlar çok derin ama kısa kısa geçiyorum. Bir gün daha derinlemesine işleriz. Yesus'u aradılar. Neredesin dediler. Ne dedi? Benim babamın evinde olmam gerektiğini bilmiyor musunuz? Sen Allah'ın Rabbin evladısın. Senin Rabbin mabedinde olman gerektiğini bilmiyor musun da şu saatte başka şeylerin peşinden gidiyorsun? Tanrı'nın çocukları Tanrı'nın evinde olur. Tanrı'nın çocukları o gün onu yüceltir, ona hamdlar sunar. Bu yüzden bizim olmamız gereken yer Rabbin evidir. Gelin biz Rabbi kaybetmeyelim.
Amen.
Ve ona sıkı sıkı sarılalım. Rab hepinizi bereketlesin. Amin.